Merhaba arkadaşlar, Tanemin Dünyası'na hoş geldiniz. Ben bugün sizlere yeni lol bebeklerimi tanıtacağım. Hadi o zaman video başlasın. Şimdi bunun neyleri var?
Önce ismini alalım anneciğim.
Tamam. Bunun ismi Gökkuşağı. Cupcake'li küpeleri, çantası, ayakkabıları, sonra ve saçı rengarenk. Buna geçelim. Şimdi bu onun anahtarlığı, gözlüğü, tacı ve ayakkabısı. Diğersine geçelim lütfen.
Bunun ismi neydi anneciğim?
Zeynep. Buna geçelim. Şimdi geçtim. Bunun ismi Gamze. Gözlüğü var. Küpe yani tokası var. Küpesi var. Sonra perelini var. Sonra ayakkabısı var.
Peki önündeki kutular neye yarıyor bu bebeklerin?
Mesela bunlar öndeki kutuları, bunlar ayakkabı koyma şeyleri ve takı koyma şeyleri. Bu da ondan aynısı. Ayakkabı ve takı şeyleri. Ayakkabı ve takı şeyleri.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar ben size güle güle diyeceğim. Abone beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Like, like, like.